Bugün pazartesi. Afiyet olsun bakalım. Akşamüstü. Hadi arkadaşlar toplanın. Kimler eksik bir sayalım, bir içtima yapalım. Sınıf mevcudu bakalım. Çok teşekkür ediyorum Dilek hocama vermiş olduğu mama için. Bizlere bugün beslemek üzere mama vermişti. Güzel bir mama. Keyifle yiyorlar. Yiyin bakayım. Afiyet bal şeker olsun. Dilek Hanım'a da teşekkür edersiniz içinizden, tamam mı? Gel değerli. Kocabaş bir şey yapmaz, gel sen. Afiyet olsun bakalım. Saçak Hanım. Dilek Hocam bizlere konserve de verdi. Şimdi ilaçlarını vereceğim böyle arkadaşların. Kocabaş'ın ilaçlarını vereceğim. Tarçın ne oldu kuzum? Bak şurada var. Boşta. Gel buraya değerli. Gelsene sen de minik siyah. Sürmeli. Gelin arkadaşlar, korkmayın ya. Ay kuşlar da birikti. Tamam arkadaşlar, size de vereceğim. Gel gel. Korkma, ben varım, bir şey olmaz. Oymak başı bir şey yapmaz, gel. Afiyet olsun arkadaşlar. Gelin siz, bak buraya da koydum. Al bakalım. Gel Tarçıncığım, gel. Gel sen de. Bak burada da var, gel. Gel. Hadi ye bakalım. Kocabaş karışma çocukların işlerine lütfen. Kocabaş uzağa gitme, ilaçlarını vereceğim. Dilek Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Güzel bir mama, kaliteli bir mama. Arkadaşlar da keyifle yiyorlar.
Gel bakalım sırtı beyaz. Tamam, korkma sen de. Kocabaş erkeklere sert davranıyor. Bak mesela burada koca kulak var. Dişi. Mesela ona bir şey demiyor. Onunla birlikte yiyorlar. Değil mi? Değil mi benim kızım? Tamam hadi ye. Ye tamam. Tamam tamam, şımarma tamam. Tamam, yemeğini ye, güzelce bir karnını doyur. Gel değerli.